Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli bağışçılarımız, 2024 Ramazan ayı çalışmaları kapsamında Gazişehir İlim Derneği olarak ailelerimize gıda kolisi ve kahvaltılık aldık. Bu hayırda emeği geçen tüm bağışçılarımızdan Allah Azze ve Celle razı olsun. Allah'a emanet olun.
Resuldür tek rehberin, düşkün mazlum yetimlere ulaşsın o gür sesin. Bağlandık bizler bu yola, yürekten yana yana, sen de katıl şu kervana.
Kardeşler, almış olduğumuz gıda kolilerimizi dağıtıma çıkıyoruz. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Gaziantep'te bulunan yetim, dul ve ailelerimize gıda kolisi ve kahvaltılık aldık. Dağıtmaya gidiyoruz. Allah Azze ve Celle yaptığınız hayrı katında kabul ve makbul eylesin. Allah'a emanet olun.
Güneşi sığdırdık biz umutlarımıza.
Değerli bağışçılarımız, Gazişehir İlim Derneği olarak sizden gelen yardımlarımızı topladık, aracımıza yükledik ve yetim ailelerimize dağıtmak üzere yola çıkıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.
Rahmetullahi ve berekatuhu. Gazişehir İlim Yayma Yardımlaşma Derneği olarak yetim ve mazlum ailelerimize gıda kolilerini dağıtmaya devam ediyoruz. Rabbim Müslümanlardan razı olsun.
Gazişehir İlim Derneği'nin verdiği gıda erzaklarını yetim ve dul ailelere göndermek için dağıtmaya çıkacağız. Allah Müslümanlardan razı olsun.
Selamun Aleyküm. Gazişehir Derneği'ne Rabbim ebeden razı olsun. Kolilerimizi aldık. Yola çıkıyoruz. Yetim ailelerimize vermek üzere. Allah'ım ebeden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
İlim Derneği'nden Allah razı olsun. Şu anda onlardan aldığımız kolileri, gıda kolilerini yetim ailelerimize dağıtmak üzere yola çıkıyoruz. Ve ayrıyeten tüm bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Allah'a emanet.
Yürekten yana yana, sen de katıl şu kervana, verdiğindir hep senin.
Ölüm ayırıncaya kadardır sözümüz.
Mazlum ve yetim ile bir olur özümüz.
Allah'ın ve Resulünün yoludur yönümüz.
Rızaya gönül verdik, dünyada yok gözümüz. Rızaya gönül verdik, dünyada yok gözümüz. Gözümüz, gözümüz, gözümüz.
Verdiğin senindir senin,
Resuldür tek rehberin.
Düşkün mazlum yetimlere
ulaşsın o gür sesin.
Bağlandık bizler bu yola,
yürekten yana yana,
sen de katıl şu kervana.
Verdiğindir hep senin, verdiğin senindir senin. Resuldür tek rehberin, düşkün mazlum yetimlere ulaşsın o gür sesin. Bağlandık bizler bu yola, yürekten yana yana.